on ikide, birde de yatsa bana derdi ki Zekeriya beni iki buçukta kaldır. E ne zaman istirahat edeceksiniz Efendi Hazretleri? Zekeriya bizim istirahat yerimiz kabir. Mezarda istirahat edeceğiz. Bu millet küfür seline kapılmış, cehenneme doğru sürükleniyor. Biz nasıl istirahat edelim? Şimdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağken etrafındakilere, sahabeye en güzel şekilde Mevla'yı tanıttı, anlattı. Onlar da en güzel şekilde istifade ettiler. Allah'ın emirlerini tutup yasaklarından kaçtılar. Zerre kadar İslam'dan taviz vermediler. Allah-u Teala'yı tanıyıp bilmekle bu şerefe nail oldular. Sahabe Allah indinde cennette müjdelenenler vardı. Yani bu kadar Allah-u Teala Hazretlerinin rızasına mazhar olmuş bu kadar büyük sahabeler var. Peki o sahabeler döneminde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sağdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem vefat ettikten sonra Allah-u Teala Hazretleri insanları başıboş mu bıraktı? Hemen Efendimizin vekaleten onun yerine geçen halifeleri oldu. Başta Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh. Ve ondan günümüze kadar, bak günümüze kadar Allah-u Teala Hazretleri bu ümmeti başıboş bırakmadı. Devamlı bir peygamber vekili gönderdi. Bir peygamber vekili gönderdi. Şimdi burada anlamamız gereken şu var, incelik. Bu zamanda da Allah bizlere Mahmud Efendi Hazretlerini hakiki bir mürşidi kamil, hakiki bir şeyh efendi, en güzel şekilde Peygamber Efendimiz ve ashabının o yaşamış oldukları amelleri en güzel şekilde ihlas üzere hiçbir edebi terk etmeden bu, bu zamana kadar geliyor ve Efendi Hazretlerimiz de bunu ümmeti Muhammed'e anlatıyor. Burada ne kadar mühim bir mevzu var işte. Efendi Hazretlerimiz onun İslam'a olan gayreti, çabası o kadar fazlaydı ki, biraz sonra anlatacağım bir kıssadan da bunu anlayacağız. Bu zamanda Peygamber Efendimizin yapmış olduğu o ibadetlerin, o hadislerin, o sünnetlerin bu zamana kadar geldi ve bundan sonra da Efendi Hazretlerimizin gayretiyle bırak Fatih semtini, bırak İstanbul'u, bırak Türkiye'yi, dünyada yüz binlerce elhamdülillah milyonlarca insanı tam manasıyla hidayetine vesile olmuştur. Şimdi bir seferdeyken yirmi günün üzerindeydi o seferimiz. on dört gün, on beş gün geçti. Bu gittiğimiz yerlere tabii uğruya uğruya gidiyoruz. Her gittiğimiz yerde de Efendi Hazretlerimiz sohbet ediyor. Tarikat dersi alanların derslerini değiştiriyor. Hanımlara ayrı sohbet, erkeklere ayrı sohbet ediyor. Bir günde bazen beş, altı, yedi yerde sohbet ettiğini şahit oldum. Bir günde altı yedi yerde sohbet. Hanımlara, erkeklere. Oradan gidiyoruz başka bir semte. Başka bir kasabada hanımlara, erkeklere. Böyle olunca, böyle geç vakit ilerleyince Efendi Hazretlerimiz istirahat için zaman bulamıyordu yani. Ve Efendi Hazretlerimiz ne kadar geç yatsa, on ikide, birde de yatsa bana derdi ki Zekeriya beni iki buçukta kaldır.
Her gece iki buçukta ayakta. İki buçukta kalkıyor. Teheccüd namazlarını kılıyor. Ondan sonra tarikat dersine oturuyor. Sabah namazına o dersi bitiriyor. İşrak namazına kadar da işte tekrar ayrı bir sohbet oluyor. Her gün aynı. Baktım Efendi Hazretlerimiz tabii bazen geç bırakıyorlar gittiklerimiz yerden. Efendi Hazretleri dedim, yani çok yoruluyorsunuz, biraz istirahat edin. Ederiz. Bir gün geçti, iki gün geçti. Daha çok tabii istirahat edemiyor. Oradan çıkıyoruz. Yolda bazen biraz arabada böyle biraz kestiriyor ama gittiğimiz yerde de yine iki buçukta kalkıyor. Yine aynı. Efendi Hazretleri biraz istirahat edin. Çok yoruldunuz, çok şey oldu. Uykusuz kaldınız. Ederiz, ederiz. Bir iki gün daha geçti. Baktım yani bazen böyle kürsüde geçkinlik oluyor. Ondan sonra yine arabadan bindik gidiyoruz. Efendi Hazretleri, inanın çok yoruldunuz. Biraz istirahat edin. Ederiz, ederiz. Ben de hani Efendi Hazretlerimizin o haline üzülüyorum. Biz yine böyle sohbet dinlerken biraz geçkinlik geliyor. Biz şey yapıyoruz ama o hiç uyumuyor. Ha dedim ki Efendi Hazretleri, gideceğimiz yerlere telefon açalım. Bir gün sonraya erteleyelim. Her gittiğimiz yeri. Olmaz dedi. Onlara önceden haber verdik. Bizi bekliyorlar. Onlar şimdi tekrar o şeyleri bozamazlar. Tekrar cemaati nasıl toplayacaklar? O günü ayarlamışlar. O saati ayarlamışlar. Ama Efendi Hazretleri hiç istirahat etmiyorsunuz. Ederiz, ederiz. Ben de biraz böyle gidiyorum. E ne zaman istirahat edeceksiniz Efendi Hazretleri dedim. Zekeriya, bizim istirahat yerimiz, bizim istirahat yerimiz kabir. Mezarda istirahat edeceğiz. Öyle deyince ben de böyle bir şey oldum yani, tesirlendim yani. Öyle şey yapınca, tesirlenince buyurdu ki Efendi Hazretlerimiz, Zekeriya, bu millet küfür seline kapılmış, cehenneme doğru sürükleniyor. Biz nasıl istirahat edelim? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de bu dert vardı. Bir tane müşrik kalmasın diye gece gündüz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem koşturdu durdu. Aynısını Efendi Hazretlerimiz bir kişinin böyle bir kişiyi kurtarıp o cehenneme sürüklenenlerden bir kişiyi kurtarmak için yapmış olduğu bu fedakarlığı kim yapabilir? İşte bir peygamber vekili yapabilir. O ümmeti Muhammed için şu de, taşımış olduğu derde bak. Bu millet küfür seline kapılmış, cehenneme doğru sürükleniyor. Bak Efendi Hazretlerimiz yanında oturuyorum işte, ellerini açıyor. Birinci duası okutanlara, hocalara. Birinci duası kendine değil. Birinci duası okutanlara. İkinci duası okuyanlara, talebelere. Üçüncü duası da o medreselere yardım edenlere. Hep duasında bu var ya. Onun için böyle hizmet edenler onun duasının içindeler. Hiç şüphemiz olmasın. Şu gayrete bak ya. Gece gündüz yollardayız. O peşimizde gelenler ya diyorlar bir yerde duralım, öldük işte, uykusuz da şurada. Devam. Bu fedakarlığı kim yapabilir ya? Seferlerdeyiz mesela. Farzlar var, vacipler var. Tamam, onları terk edinmiyoruz. Farzlar, vacipler, sünnetler terk etmiyor. Müstehapları terk etmiyor. Edepleri dahi terk ettiğini görmedim Efendi Hazretlerimiz.
Edepleri dahi terk etmiyor. Nasıl? O Ali Beyköy taraflarında bir medreseye gittik. Orada sohbet etti Efendi Hazretlerimiz cemaate. Dönüyoruz, geliyoruz. Yine tabii her gün bir yerlere gidiyoruz, şey yapıyoruz. Yine yorgun Efendi Hazretleri. Kimse yok arabada. Bir Efendi Hazretlerimiz, bir ben. Zekeriya ben biraz dedi uzanayım dedi. Koltuğa. İki, iki kişilik koltuğa yastık vardı böyle. Yastığa uzandı Fatih'e doğru. Biraz sonra Zekeriya buyurun Efendi Hazretleri. Nereden gidiyoruz? Ben de hani nereye gidiyoruz zannettim dedi. E Fatih'e gidiyoruz Efendi Hazretleri. Tamam da nereden gidiyoruz? E işte dedim Efendi Hazretleri Eyüp'ten sahilden geçiyoruz. Oradan Fatih'e çıkacağız. Efendi Hazretlerimiz hemen kalktı. Yastığı bu tarafa koydu, bu tarafa yattı. Eyüp Sultan'dan geçerken ayaklarım o tarafa olmasın diye bunu kim düşünebilir ya? Bu edebi kim düşünebilir ya? Ayaklarım Eyüp Sultan Hazretleri'nin tarafına olmasın diye kalktı, baş tarafını oraya koydu. Ondan sonra oradan öyle geçtik yani. Bu edep işte, görüyor musunuz? İşte o seksen beş doksan arası ara sıra e, bazen benden önceki şoför bazen olup olmuyordu. Bazen de ben götürüyordum. doksanlarda birkaç arkadaş vardı böyle ara sıra paylaştığımız, Efendi Hazretlerimizi götürdüğümüz. Bir istihare yapıldı. İstihare de bu fakire çıktı. Ondan sonra gece gündüz iki bin altıya kadar on altı sene yüz binlerce kilometre. Türkiye'de gitmediğimiz şehir kasaba kalmadı. Vaaz etmediği, emir bil maruflar, nehyan münkerler, tarikat dersleri, sohbetler, hanımlara sohbetler, hanımlara, erkeklere sohbetler. Yani defalarca Türkiye'yi devamlı dolaştık böyle. Hiç boş durma yok. Her gün İstanbul'da da her gün bir yere sohbet, cenazelere gidiyoruz, hasta ziyaretleri, efendim. Ondan sonra da işte seferler. Karadeniz bölgesi, Akdeniz bölgesi, Marmara bölgesi, Ege bölgesi, Doğu bölgesi, Güneydoğu bölgesi. Hep gittiğimiz bütün yerlerde şehirlere uğruyoruz. Önceden haber veriyoruz. Gittiğimiz yerlerde cemaat hazır bekliyor. Oradan başka yere, oradan başka yere devam edip gidiyoruz elhamdülillah.
Yolculuk esnasında Efendi Hazretleri genelde neyle meşgul oluyordu? Nasıl bir hali vardı?
Yolculuk esnasında Efendi Hazretlerimiz yanındaki, yanında bir hoca efendi alıyoruz yanımıza. Ona mektubat okutturuyordu. Tesbihini çekiyordu. Hiç boş durmuyordu yani. Hiç boş durmuyordu. Veyahut bize bazen böyle hadis-i şerif falan ezberlettiriyordu. Bizim gibi yolculuk yapmıyordu. Yani. <laughs> Hep bir şeyler böyle anlatmak, bir şeyler vermek. Bir yerde duruyoruz ya. Bir vapurda mesela gidiyoruz vapurda, arabalı vapurda. Yalova'ya gidiyorduk herhalde. Arabada kimse yoktu. Hacı anne, Efendi Hazretlerimiz ben vardık. Araba vapurda millet böyle o dışarılardaydı böyle.
on on beş kişilik grup böyle denize bakıyorlar işte oralarda. Yani arabadan inmişler oradalar. Zekeriya buyurun Efendi Hazretleri. Git onlara bir şeyler anlat. Ben de gidiyorum bir şeyler anlatıyorum Efendi Hazretleri'nin himmetiyle. Geldikten sonra Zekeriya buyurun Efendi Hazretleri. Ne anlattın? <laughs> Bir de <laughs> bir de soruyordu bana da yani ne anlattın? Ben de işte Efendi Hazretleri şundan şundan bahsettim. İstiyordu ki böyle bütün cemaat, bütün ihvanlar bu millete bir şeyler anlatsınlar. Allah'tan bahsetsinler, ayetlerden bahsetsinler, Peygamber Efendimiz'den bahsetsinler, İslamiyet'ten bahsetsinler, ahiret var, ölüm var. Hep bunlardan yani bahsetsinler istiyor. Bazı yerde gidiyoruz, tesislerde abdest değişme durumu oluyordu filan. İniyoruz ki müzik çalıyor. Hemen beni gönderiyor, müziği kestiriyordu. Bu kadar gayret. Onun için yani hakikaten böyle yani ona karşı olan Allah muhabbetimizi gün geçtikçe ziyade eylesin, müjdat eylesin. Çok büyük bir kapıdayız. Rabbimize sonsuz şükürler olsun. Allah'ım tam manasıyla istifade etmeyi hepimize nasip eylesin.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.